İyiymiş. Onun böyle meclis çalışmaları da inşallah sükunetle geçer diye düşünüyoruz. Hem izleyen milletvekillerinin hem kürsüdeki konuşmacıların eleştirinin hak hakkı olması lazım demokrasilerde. Ama hakarete varan sözlerin olmamasını, milletvekillerinin birbirlerini tahrik etmeleri değil.
Yavaş yavaş hocam yavaş.
Çünkü hepimiz bu ülkenin insanıyız. Orada her türlü ağız dalaşı olabilir ama sonunda fiziki bir şeyin olmaması gerekir. Hepimiz milletvekilliğini bıraktıktan sonra bir dost olarak, bir arkadaş olarak yarın bir araya geldiğimizde hangi siyasi görüş olursa olsun, hangi partiden olursa olsun, dostum, arkadaşım deyip sarılacak bir noktada gitmemiz gerekir.
Abim çok az geri gel rica etsem. Abi. Hey ya. Şeyim gidiyor. Etek etek ya.
Biz tekrar Hüseyin Bey'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Durum nasılmış efendim?
İyiymiş hamdolsun.
Bir olarak da e, genel durumu gayet iyi, bilinci açık.
Evet doktorumuz.
Abi çok girdiniz kurban olayım.
E, kendisi konuşulanlara, sorulanlara da cevap veriyor.
Biraz genel çalışın ya.
Tamamen e, şey yani girdiği stresle alakalı bir durum.
Abim etekin ya.
Kontrol altında bir gün tutulacak. Yarın tekrar değil mi başkanım? İnşallah aramıza dönecek.
Tekrar geçmiş olsun. Yok almıyorlar, kimseyi almıyorlar yoğun bakımda olduğu için. Sadece herhalde doktoru giriyor. Doktor bey daha iyi bilir onu.
Doktor biz de e, başhekim beyden e, bir
Abim çok az geri.
İdare amirimiz Mehmet Bey.
e, idare şey bilgi aldık. İçeriye giriş tamamen yasak ki e, hasta açısından da bu önemli. Tekrar yeni bir strese sokmamak için. Ama genel durumu iyi. Sorduğumuz sorulara, konuştuğumuz, verdiğimiz cevaplar, şey, sorulara cevap veriyor. Tekrar geçmiş olsun.
Tekrar geçmiş olsun. Teşekkür ediyoruz.
Yok yok uyutulma diye bir şey yok. Uyutulma diye bir şey yok. İkinci açık. Uyutulma diye bir şey yok.